Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz tahmin edin. Ama arkadaşlar ne oynayacağımızı tahmin etmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki de arkadaşlar ne oynuyoruz? Buradan e-futbol oynuyoruz. Bravo bravo. Durun. Neyse arkadaşlar, abone olup like attıysanız görüşürüz. Evet arkadaşlar. Burada kim olsa Messi mi yok, yani Messi ve Lamine Yamal var ama burada bence Neymar ve Neymar ve Messi olması lazım. Yani Lamine Yamal'ın yerine Neymar olması lazım. Sizce kim olması lazım? Yoruma yazın. Ronaldo diyenler abone olsun. Messi diyenler like atsın. Neymar diyenler hepsini yapsın arkadaşlar. Oo, bunlar ne ya? Edgar ne ya? Neyse. Sizi kapatayım arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar yüz yedi paramız oldu. Şimdi bunun ya ne yapabiliriz? Paramız ya. Arkadaşlar nereye vurayım? Nereye vurayım? Nereye vurayım? Nereye vurayım? Nereye vurayım? Hmm. Arkadaşlar Fernando Muslera ikinci golünü atıyor Süper Lig'de. İzleyenler yoruma bir sürü kalp bıraksın. Bir de aslan bıraksın. Neyse arkadaşlar. Bir şey seçmemizi yapak.
Arkadaşlar ne açayım? Bunu açacağım yok. Bunu aç. Ya da nereye açacağım ki? Bunu mu açayım? Yo, ne açayım ben? Bunu mu açayım arkadaşlar ya? Ay yarabbim. Tamam, bunu açayım. İnşallah P'ye gelecek. Amin. Amin. Ne geldi? Bu muydu? Yeter ya. Para da boşuna gitti ya. P'ye geldi zannettim. Neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İsrail var. Ve çocuğu. Neyse. Videodayız. Türkiye versus kim? Çocuğu. Yani bu çocuğu. Normalde ben üç sıfır dört sıfır yeniyordum. Ama bu olduğu için son gücümle işte katma böyle. Mert Günok nerede ya? Ha. Mert Günok. Şimdi Kenan arkadaşlar. Arkadaşlar kim gol atsın? Bence Kerem Aktürkoğlu atsın. Çünkü ben en çok bu takımda onu seviyorum. Yani Galatasaray'dan gitti ama hayattan Türkiye'den gitmiyor. Şimdi arkadaşlar gole bakın. Au. Ya da tam. Yan. Tamam bu gol. Şşt, yan. Hayır ya sen tutuyorsun. Tamam kafa vuruşumu tutmuş olabilir ama çok yarımdan kimse kaçamaz. Yani. Oo. Ne oldu ya Niko'ya? Size koymak Niko'ya. Yeah. Yeah. Oo, ne oldu lan? Hadi. Ağlama hadi oyna.
Bekliyorum daha bu bir. Bu bir sıfır oğlum. Ben daha sana neler neler yapacağım. Bekliyorum. Hay. Hadi be. Kenan şimdi Orkun öyle pas atıyor mu ya? Şu kaleciye kayacağım. Olacak. Bitecek. Ondan sonra da yayımın ee, ee, neydi yani? Söyleyeceğim sözü unuttum. Arkadaşlar her like İsa'ya bir tokat olsun. Her abone de İsa'ya on tekme olsun arkadaşlar. Anladınız mı? Hadi bastırın. Nasıl? Bak bu nasıl tuttu? Bekliyorum sen. Daha bu bir sıfır. Ha, buradan vurayım ya. Yok. Bakın. O da o kadar da abartmayın. Yani büyük ihtimalle sarı olacak. Ben bir keresinde Davinson Sanchez'e Fenerbahçe'ye orta sahadan gol atmıştım arkadaşlar. Yani adam daha kafa vurmasını bilmiyor. Bunlara ben daha saplayacağım oğlum. Daha bu bir sıfır. Hop.
Oğlum. Oğlum.
Efendim.
Gel de ekmek alsana.
Ya dur bir ya.
Ne? Annene karşı ekmeği çıkıyorsun?
Neyse arkadaşlar.
Ne neysesi lan? Ne çekiyorsun lan?
Sus lan.
Bak tabletini alırım ha.
Bokumu ye.
Ne?
Hayır.
Sen ayıp. Bak seni döverim. Akşam babana gelince söylersin ona. Anlatırsın her şeyi. Seni de döverim bak seni ha.
Neden bu? Sus lan.
Al lan.
Aa! Ay! Ay!
Aa ne diyor?
<laughs> Aa!
Terbiyesiz.
Neyse arkadaşlar.
Ne neysesi lan?
Ya senin yüzünden gol atamadım.
Ne? Ali. <laughs>
İsa'ya karşı gol atamadım.
O kim lan?
Kim?
O kim lan?
İsa'yı.
O kim lan?
Sus lan, sen İsa'yı misin?
O kim?
Sen İsa'yı misin?
O ne? O ne lan?
Ya bak senin yüzünden bir şey yapamıyorum.
Yapma!
<laughs>
Kalk çöp atıyorsun. Kalk! Kalk çöp atıyorsun. Hemen.
Atmıyorum yani gevşek.
Çöp atacaksın. Ne?
Aa!
Çöp atsana lan. Tamam öyle olsun.
Yürü git ya.
Öyle olsun lan. Öyle olsun lan. Öyle olsun.
Norm sen olmasaydın üç sıfır yeniyordum ya.
Terbiyesiz. Senin kanalına telif attıracağım bekle.
Sus lan. Şimdi üç sıfırda olmasaydı. O da abimdi zaten. Mal. Bir de anne gibi davranıyor çocuğu.
Ne? Lan oğlum.
Allah'ım ya Rabbim. Tam yapmayık. Dövmeyik de.
Lan
Sanki anne ya.
Lan şaka, şaka yapmayacak mıydık ya?
Yürü git ya.
Oğlum sen demedin mi?
Aynen yürü git.
Hani bana ruhsat yaptın
Sen olmasaydın üç sıfırdı ya.
Ne zaman veriyorsun parayı?
Sen olmasaydın üç sıfır, üç sıfır.
Ne zaman
Yürü git ya. Neyse arkadaşlar. Zaten iki sıfır olacak. Ne olacak? Nikola seni kaymak. Nikola. Ne olacak? İsrail. Ne olacak? Çocuk. Çocuk değil çocuk ya. Ü. Ma çocuk yani. Ama çok güzel gol attım ha. Onu nasıl yeniyor? Neyse marka var. Yok ma değil. Çocuk. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi her yer bir tokat olsun. Pardon. Her yer bir e, tekme. Her abone de şey. Her abone de arkadaşlar on tekme olsun. Hadi bakalım gücümüzü gösterin derken orada üç sıfır. Şu anda dört. Abim olmasaydı beş sıfırdı. Ama neyse. Arda atamamıştı. Şimdi attı. Golü kim attı? Barış Alper attı. Başka Semih Kılıçsoy attı. Başka kim attı? Arda Güler attı. Sonra ben bir kayacağım. Ama Semih'le kaymak istemiyorum. Arda'ya hiç kaymam aga. Abi yürü git.
İyi Hayır. Ben P U B G oynayacağım. P U B G.
Ben ben ne geleyim?
Gel. Orayı bıraktım.
Yok videodan sonra. Yunus ben sana güveniyorum kardeşim. Ah be. Koş koş. Evet arkadaşlar. Abdülkerim sende. Ya ben ne dedim? Ah be Arda Güler kafa vurmadı ki. Ha ha. Şimdi Semih. Semih Kılıçsoy. Neden saygımız? Onlar saygı yaptı mı? Çift ya. Nordiyen ee, dört sıfır. Abim olmasaydı artı sıfır.
Hı hı.
Yunus koş. Yunus attım. Bir tane de sen at. Bak Arda attı. Barış Alper attı. Pardon pardon. Yok kırmızı kart verme sakın sakın sakın. Tamam. Bak hakem sen bizi tutuyorsun. Tamam iyisin.
Ne?
Yani o pozisyonda da bir şey yoktu. Şşt lan sen kimsin? Semih misin sen? Gol yemeyeceğim tabii ki de. Ah be. Gel lan buraya. Hmm. Ya kanka. Yok lan Arda'ya neden kaydım? Şimdi sarı kart verecek. Ya da kırmızı. Kırmızı verirse sıçtık. Yani. Yunus hadi. Haydi Yunus. Ya ah be. Bak. Arda Güler nasıl atıyor? Sen nasıl atıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Daha bu dört oyun beşte gelir mi gelir bence. Nasıl yari? Oy! <laughs> Barış Alper. Bir gol daha atarsa hat-trick yapar. Bir gol daha at Barış, hat-trick yapmak. Çok güzel gol attın ama bir gol eksik hat-trick yapmak için. beş sıfır. Aa, Ferdi de atsın mı? Ferdi Kadıoğlu atmasın bence. Fenerli çünkü. Yani Arda da Fenerli ama öf, boş ver ya. Kaptırdım ama geri aldım. Ama geri kaptırdım. Ama şimdi geri alacağım. Alsana ya. Hah. Aha. Gol. Gol gelir mi? Gelmez. Aha. Şimdi altı sıfır olabilir işte. Kim koyamıyor? Ferdi mi? Nereden bildim? Hayır. Bana ne hocam? Ben kornerimi isterim. Neyse arkadaşlar video buraya kadar görüşürüz. Hoşça